Azıcık daha. İşte oldu. Hadi şimdi Kitty'yi çağırma vakti. Ebe, ebe. <gasps> Gene mi ebeyim ben? Evet, saklambaçta çok iyiyimdir. <laughs> Ay düştüm. Hı, baba? Gene düştüm. Ben gidiyorum ya. <laughs> Kızlar. Ben erkeğim. Peki kız ve erkek. <laughs> Kitty'cim, sana bayram sürprizi hazırladım. Bayram sürprizi mi? Bana hiç... Arka bahçede bekliyorum seni. Bana hiç şeker veya harçlık vermemişti. İnanmıyorum. Ya biliyordum ya canım babacığım. Neyse ben hadi gideyim. Sen de gel hatta. Sürprizi çok merak ettim. Geliyorum Kitty. Sakın arkanızı dönmeyin. Ben 3'e kadar sayacağım. O zaman döneceksiniz. Tamam babacığım. 1, 2, 3. Vay canına! Babacığım! Ne kadar güzel. Siz mi yaptınız? Kendi ellerimle hazırladım. Patilerimle yani. Ben de gireceğim. <laughs> Çocuklar, ben annenize yardım edeceğim. Bayram şekerleri alacağım. Siz oynayın orada güzel güzel. Tamam babacığım. Ay. <laughs> İnanmıyorum, bu bir harika. Hadi girelim içine. Tamam hadi, çok merak ettim. Bu arada çocuklar, içindeki eşyaları ahşaptan yaptım. Tamam, biz görürdük içeri girdiğimizde zaten baba ya. <laughs> Hadi girelim. Beni de bekle.
Vay canına, bayram sürprizi diye evim oldu. <laughs> Ya keşke ben de senin yerinde olabilsem. Olsun canım, beraber burada evcilik oynarız. Evet. Ne kadar güzel. Au, çok sert. Ahşaptan yaptığını unutmuşum. Ahşap ne ya? <laughs> Hiç komik değil. Çok güzel. Aa, buraya telefon koyma yeri yapmış, televizyon yerine. Televizyon alamazdı tabii ki. <laughs> Oo, burada makyaj masası bile var. Ne kadar da hoş. Evet. Ama ben erkeğim. Ben makyaj yapamam. Sana makyaj yap diyen olmadı zaten. Oo, vay canına. Şişme havuz. Yerin içine gömmüş şişme havuzu. Merdiven de koymuş. Canım babacığım ya. Şişme yatakları da buraya yapıştırmış. <laughs> Evdeki yağmur şemsiyesini de buraya saplamış. Vay canına, hayal gücüne hayranım babamın. Evet, ne kadar da hoş. <laughs> Babama kocaman sarılacağım. Ben de geliyorum. Bayram şekerlerinden yiyeceğim. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.